Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Drone çekimini yapamıyoruz çünkü çok rüzgar var. Drone uçuramıyoruz o yüzden. Kusura bakmayın. 3,5 dönüm Gönen'e 25 kilometre olan bir arazimizdeyiz şu an. Arazimiz gördüğünüz üzere düz. Resmi yol arasında bir parsel mesafe var. Yol alabilirsiniz. Şu kuru tarım yapılmış arazide ama bir parsel önden borular geçiyor, oradan su da alabilirsiniz. Zaten sulak bir bölgedeyiz. Hani kazdığınız zaman da su bulabileceğiniz bir bölgedeyiz. Ön parsellerin neredeyse hepsinde çiftlik vesaire var. Burada da içinde sağma hayvancılık yapılıyor gördüğünüz gibi. Çok güzel bir tarladayız. Gönen'e 25 kilometre mesafede olduğunu söylemiştim. Köye nereden baksanız 800 metre mesafede. Arazimizin 300 metre altında bir dere var. Yüksek ihtimalle buradaki arazi sahipleri suyu oradan alıyor. Şöyle yan parseli göstereyim. Yan parsel sürülmüş, ekilecek. Demek ki hani onlar da suyu almışlar. Siz de rahatça su alabilirsiniz. Etrafı ağaçlarla çevrili. Aynı zamanda şu cephe taş avluyla çevrili. Kalan tarafı tel avluyla çevrili. Burada da bu şekilde sınırlar belli. Aşağıda da aynı böyle çalılık olarak sınırlar belli. Zaten görüyorsunuz gayet havadar bir yerdeyiz. Arazimizin resmi yolu bu şekilde. Her türlü araç ulaşım sağlayabilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Dediğim gibi sadece arasında şu parsel var. Bu parseli geçtikten sonra bizim arazimize ulaşıyoruz. Yol alma hakkına sahipsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.